She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir vlogtan daha selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte günlük bir vlog başlatıyorum. Ee, aslında dün geceden başlamayı planlamıştım. Çünkü İzmir'de kahve festivali var ve biz bu festivale katılmak istedik Onur'la birlikte. Böyle güzel vakit geçirmek istedik. Daha doğrusu hem ikimiz için de böyle hafta sonu etkinliği olsun istedik. Ama dün akşam böyle bir anda karar verdik ve gittik. Yani dedim böyle bir ortamı keşfedeyim. Önce dedim vlog çekmeyeyim. Ee, yarın dedim nasıl olsa geleceğiz. Yarın baştan sona çekeriz diye düşündüm. Bu iki gün üst üste olsaydı da çok uzayacaktı. O yüzden bugün başlatmaya karar verdim. Şu anda hazırlanmaya başlayacağım. Çok fazla da vaktim yok. Yani hemen sizinle şöyle ön konuşmayı yaptıktan sonra hızlı bir şekilde hazırlanıp evden çıkacağım. Bu arada üstümü falan direkt asansörde göstereceğim. Makyajımı yaparken de çekemeyeceğim. Çünkü gerçekten çok az bir <laughs> zamanım var. Duşumu aldım. Saçımı iyice kuruladım. Hatta birazcık böyle vardı. Ama zaten düzleştireceğim hızlı bir şekilde. Şimdi nemlendiricimi uygulayacağım. Bu Neutrogena'nın nemlendiricisini uyguluyorum. Bu nemlendiriciyi çok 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 seviyorum. Yani e, benim vazgeçilmez nemlendiricilerimden bir tanesi. Arada hep buna geri dönüyorum. Gayet güzel nemlendiriyor benim cildimi. Cildim yağlı olduğu için su bazlı bir nemlendirici. Eğer cildiniz yağlıysa kesinlikle bu nemlendiriciye bakın. Bayılacaksınız. Çok güzel.
Dün gündüz değil de akşam gittik. Ee, ve Feridun Düzağaç'ın konseri vardı. Çok güzeldi. Gerçekten böyle hani e, çok konserler böyle çok kargaşalı olur, kalabalık olur falan ya. Hayatımda gittiğim en elit konser diyebilirim. Böyle kişi sayısı çok az yani. Resmen sahnedeki sanatçıyla kontak halindesiniz. Çok güzeldi. Instagram'dan e, takip ettiyseniz mutlaka görmüşsünüzdür zaten. Bayağı bayıldım. Şimdi ben hızlı bir şekilde hazırlanayım. Saçlarımı yapayım. Ee, üzerime de giydiklerimi zaten size göstereceğim dediğim gibi. Böyle rahat ve şık bir şeyler giymek istiyorum. Dün bayağı çünkü çok spor gittim. Yani gitmemem gerekecek şekilde gittim. Bir de bu arada biz e, konser olduğunu falan bilmiyorduk. Dün şans eseri hani böyle birazcık dolaşırız, gezeriz, kahve falan içeriz, tatlı yeriz, döneriz diye düşünüyorduk. Ama e, çok güzel bir zamanda ve çok güzel bir sanatçıya denk geldik. Ben de e, gayet mutlu oldum. Onur da çok sevdi. Birazcık böyle eğlendik dediğim gibi. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde hemen hazırlanacağım. Saçlarımı yapacağım. Böyle hafif bir makyaj yapacağım. Daha sonra evden çıkacağız. Hazırlandım ve direkt çıktım. Üzerime de bunları giydim. Bu böyle biker tight'ımı giydim. E, crop'umu giydim ve blazer ceketimi giydim. Bu şekilde oldum. Böyle altına da Converse'lerimi giydim. Böyle bayağı spor bir hale getirmeye çalıştım. Saçlarımı da böyle düz bıraktım. Bol bol takı taktım. Bence böyle gayet güzel oldu. Yani. Şimdi artık çıkıyorum. <laughs>
Bilekliğimiz böyle.
Aynen.
Ama biraz rengi bana göre değil ama olsun.
Dün daha farklıydı. Geldik. Onur'u alamıyorum. Kolum kısa çünkü. Selam ver.
Evet. Selam arkadaşlar.
<laughs> Ya sen resmen kameranın hep içindesin benim yüzümden.
Ben alana da aldım da alan çok güzel bu arada.
Şimdi birazcık gezelim, size de gezdireceğim.
Hı? Çekecek mi?
<laughs> Gelir gelmez ya, yemin ederim. Yemek, yemek, yemeye ve içmeye geldim.
Ben gördüm direkt koşturdum arkadaşlar.
Midem delinmişti.
Oha çok iyi değil mi?
<laughs>
Björn.
Çikolatalı brownie, beyaz çikolatalı brownie. Şurayı çok beğendim. Şu kısım çok güzel. Burada böyle kahve standları var. Burası giriş kısmı.
Böyle bu şekilde. Şu kısmı çok beğendim. Burada da böyle farklı bir stand var. Burada böyle kahve makineleri falan var. Orada da var böyle kapsül kahvelerin olduğu bir stand var.
Spor sonrası tavsiye edilen şey ne?
Rooibos. Onu vereyim.
Neyi var özelliği?
Özelliğini hücre yeniliyor. Bir de spordan sonra içildiği zaman yağ yakım hızını hızlandırıyor.
Hı. Şöyle
Metabolizma hızını hızlandırıyor. Buyurun.
Denemek istedik. Bakalım.
Afiyet olsun. Buyurun deneyin.
Dene bakalım. Güzel mi?
Lezzet.
Hayır, zencefil yok onda. Rooibos.
Bakayım.
Şey, çubuk vanilya karanfil var.
Ha, karanfil.
Evet.
Evet, pardon.
Baskın bir tadı var.
Karanfil. Zencefille karanfil karışımı. Çok iyi.
Var iki bin yirmi iki.
Daha önce içtiğim bir şeye benziyor. Burada da böyle çaylar var. Seramik kupalar falan var. Bardaklar var. Sadece kahve yok yani alacağımız. Bayağı güzel görünüyor. Biraz önce çay denedik.
Tut aşkım.
Sadece kahve yok bu arada. Çay da var. Ama ben çok sevemedim, bilmiyorum. Ama bir tane beyaz çikolatalı ve normal çikolatalı aldık.
Normal.
Şimdi bir de kahve alacağız. Soğuk kahve alalım.
Evet.
<laughs>
Cappuccino, white cappuccino, flat white. Klasik kahvelerin hepsi mevcut şu anda.
Tamam.
Gözlerimi çok tatlı.
Ya bunun altı niye böyle olmuş?
Ha, tamam tamam. Flat white altında. O, o da olur, o da olur. Değil mi?
Yok, sen kendinden öyleymiş bardaklar. Ama niye öyle yapmış?
Bastırıyor. Sağ tarafa. Abi ben niye göremiyorum insanları? Oldu da ayak.
Salak. Tatlımızı ve kahvemizi aldık. Şimdi bir yer bulup oturalım. <laughs> Çok tatlı oldu. Hadi yiyelim. Bak hadi bakalım.
İlk defa deniyorum.
Çok beğeneceksin.
Tavsiyelerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Sen onu ye, ben de çikolatalı yemek istiyorum. Bu beyaz çikolatalı.
İnanılmaz güzel.
Çok güzel görünüyor bu.
Adı neydi bunun?
Aynen.
Adı Berliner'miş arkadaşlar. İlk defa denedim. Bu senin tavsiyesi üzerine. Ama gerçekten çok beğendim. Bakın akışkan çikolatasıyla müthiş bir tat vermiş.
Beyaz çikolatalı daha güzel. Bak ısır.
Beyaz çikolatalı daha güzel diyor, yalan atıyor. Bence ondan <laughs> değiştirmek istiyor.
Hadi ısır. Daha güzel.
Şaka yapıyorum tabii.
Vanilyalı bir ısır. Çok güzel. Çok güzel. Ondan güzel. O akıcı.
Çok iyi. Oo.
Ben onu çok beğenmedim. Ben böyle Nutella gibi çikolata seviyorum. O yüzden. Ama iyi sana ben. Ben hem ne yedim? Arkadaşlar biraz önce Flat White'da tatlı yedik. Gerçekten çok güzeldi.
Evet.
Şurada yedik. Gösterelim. Görünüyor mu arkada?
Evet, yediğimiz mekan burası. Ee, ismi Björn'e geçiyor. Umarım doğru okumuşumdur.
Salladım şu an. <laughs> Düzgün tuttu kameramı. Şimdi müzik yokken dedim ki birazcık... Ya bu benim şansım herhalde ya. Sürekli düzeltiyorum. Of ya, tekrar çekmek zorunda kaldım. Ben size müzik olmadığı yerde anlatacağım. Şimdi birazcık şu standlara gezeceğiz. Burada böyle seramikten yapılmış bardaklar var. Dün de aslında gelmiştim ama size gösterememiştim dün. Ben dün bunu çok beğenmiştim ama çok minik, baksana. Güzel ama minik.
Bunların fiyatları ne kadar?
Çok güzel ama minik ya işte.
Güzelmiş.
O neyime yetecek?
Sana şey lazım. Tencere falan böyle.
Evet. <laughs> Evet.
Ha aynen.
Onun daha büyüğü de var.
Onun bir büyüğü var.
<laughs> Evet ama çok güzel.
Doyuramıyoruz kahveye.
Elinize sağlık. Şunu beğendim, belki alırız onu.
Kolay gelsin.
Bardaklar çok güzel. Bak. Bunlar da çok güzelmiş değil mi bu bardaklar?
Ha işte bu benim bardağım. Nazar değmesin. Her sabah <laughs> bununla kahve içerim var.
<laughs> Saçmaladın şu anda.
Sabah uyanınca Başak Burcu.
Fiyatları ne kadar bunların?
Bunlar yüz elli lira.
yüz elli lira. Bak bu da çok güzelmiş.
Ha bu ne oluyor?
Ne?
E, şat vardı, şarap vardı.
Bunlar çok iyi.
Çok güzel.
Elinize sağlık vallahi.
Evet. Çok güzelmiş. Ne kadar değişik değil mi? Ama acaba kendime göz makyajı falan yaptırsam mı? Bak burada taşlı göz makyajı yapıyorlar.
Gerçekten buraya örgü yaptırmasın. Ben yapayım bedava.
Hayır, taşlı göz makyajı falan yapıyorlar bak. Bilseydim evde yapıp gelirdim bu şekilde. Ama istemedim ya. Bilmem, yüzümde çok ağırlık oluyor öyle yapınca. Baya güzel böyle.
Neden böyle bir şey yaptırıyorsun?
Festival olduğu için İşte burada taşlı göz makyajı falan yapıyorlar. Burada da böyle takılar var. Takılara bakmıyorum artık. Her, her standta sizi takılara götürdüğüm için. Aa, burada da bir kupacım var. Atilla Design. Şu inek desenli güzelmiş.
Dünya savaşı çıkar da kıyamet falan koparsa şöyle bir maske alabiliriz.
Evet, gayet işe yarar aynen. Doğal taşlar. Hmm. Bayağı güzeller. Böyle bir de sağ tarafa geçip sizi şuraya da götüreceğim. Dün burada konser vardı Feridun Düzağaç'ın. Ama dün çekim yapmadığım için gösteremedim size. Bahsetmiştim zaten. Aa, şurası ne kadar tatlı Onur. Şuna bak, rengine çok güzel. Neymiş bunlar? Mini pankek. Canım pan pankek istemedi şimdi ya bir. Benim. Hiç istemedim de gel. Şurada bir ayna var, size kombinimi göstereyim. <laughs> Bir tane story çekilelim burada, gel. Burada bir yarışma var Kahve Diyarı'nda. Yarışmaya katılmak ister misiniz Onur Bey? İster misin?
Katılırım.
Ya sen kaybedersen çok ama bak kuyruğa bak.
Nasıl bir şey acaba bakalım.
Çok kuyruk var. Boş ver.
Oha, bedava kuyruk.
Hayatı sorgularken ben. <laughs> Gel birazcık daha da oturalım.
Acaba kazanabilir miyim bakışı?
Resmen kahveye susamış biri ya. Ne kadar çok içtim. Bugün bir de kahve içmedim bile. Sadece filtre kahve içmiştim sabah. Ay güneş gitti, güzelce konuşabilirim. Çok güzel. Her yerde kahve var. Böyle kahve deryası var. Burada Arabik kahve var. Şurası da Goçes. Bostan'da Goçes var. Resmen Bostan'daki Goçes direkt buraya böyle bu şekilde gelmiş. Yani tarzından hiç ödün vermemiş. Aşırı iyi duruyor. En çok Goçes'i beğendim. Baksana şeyleri bile aynı ya. E, standları bile aynı. Şöyle size birazcık deniz manzarasını göstereyim böyle. Burası gördüm. <laughs> Sakar olduğumu bilen birisi. Çok güzel görünüyor. Size biraz içinde göstereyim. Burada böyle bez çantaları falan var. Gayet güzel, baksanıza. Çok tatlı. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Bayağı güzel görünüyor.
Dönecek.
Ay çok tatlı.
Hangisini almak istersen?
Her şey olabilir şu anda. Ekşili tatlılı var ya, ondan alalım.
Var.
Ekşi tatlı. Şu mu? Şu galiba.
Heh, bizi aynen. Tamam, onu alalım.
Aynen. Hemen gördüm onu zaten.
Yok, gerek yok ya. O kadar çok.
Burada da Cold Bear varmış. Şuraya. Ay şurası çok güzel. Çok tatlı. Şuraya. Onur. Ne yapıyorsun burada aşkım?
Jelibon aldım kendime, jelibon yiyeceğim. Aslında sana aldım. Senden önce ben davrandım.
<laughs>
Oo. Kahve festivaline gelip aa, bu senin küpeler.
Çok iyi. Ya aşkım, hayır abicim.
Kiraz.
Ben ekşi tatlıyı çok severim. Bir de kahve mi alsaydık gofretten?
Hmm. Gel böyle gidelim.
İşte böyle konser alanı. Dün daha çok buradaydık. Instagram'dan takip edenler görmüştür beni. Şurayı falan bayağı çekmiştim. Burası çok güzel bir konumda. Şurada bir fotoğraf falan çekmiştim. Şimdi bizimkilerin yoluna gidiyoruz. Orada da bir kahvesi. Böyle çalışma falan yapıyorlar. Burası çok güzel. Ay Onur bak. Gelenlere bak. Çok güzel. Evet. Çok tatlı, çok güzeller. Nasıl gördüm direkt? Soldu. Büyük ihtimal gösteri yapacaklar.
Test prova bir iki üç dört. Hey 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 hey. C E. Hey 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 hey. C E. Test prova bir iki üç dört. C E. E. Hey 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 hey. C E. E E E. Hey hey. Şunlar çok açık olabilir mi senin near field'lerin? Kapalı mı?
Burası böyle direkt konser alanı.
Çekemedik ki.
Böyle. Çok kalabalık. Burada da kahve diyarı var. Kahve diyarı her yere stand açmış. Onu fark ettim. Orada Decathlon var. Gitmek ister misin Onur? Karnaval. Çok güzel görünüyor. Burada da böyle yemek için şeyler falan var. Yani yiyecek bir şeyler falan var. Şu Decathlon'a bakalım.
Geldikçe festivalin tadı kaçtı.
Burayı kim akıl etti? <laughs> Tam olarak burayı kim akıl etti böyle?
Aynen.
Güneş yok ama güneşleniliyor. Bugün İzmir'de güneş bir var bir yok. Çok saçma ya.
Aynen zaten güneş şurada.
Hamburgerlerin güzelliği. Karşıdan nasıl gözüküyor hamburger? McFit ve Decathlon'un da burada standı var. Baksana. Güzel bir alan almışlar ama. Çok güzel.
Ok atmak ister misin? Deneyelim.
Şurada bir fotoğraf çekileyim.
Hı. Biraz
Zor yürüyorum. Birazcık şu alana geldik. Dinlenelim diye bir de fotoğraf falan çekeceğiz. Tatlı yedik. Kahve içtik. Güzeldi. Çok müzik olduğu için orada anlatamamıştım. Beraber.
Biraz fotoğraf falan çekelim.
Aynen.
<clears throat> Sakin bir alan. İçeride fotoğraf çekilmek çok sıkıntı.
Ve çok kalabalık zaten alan da yok.
Çok kalabalık aynen.
Aynen. Ve güneş gitti ya, şansımıza tam fotoğraf çekilelim dedik.
Onur, sevdin mi kahve festivalini?
Ben sevdim, çok güzel bir etkinlik.
Evet, iyi ki gelmişiz. Aslında tereddütlerimiz vardı, böyle gelsek mi gelmesek mi diyorduk ama iyi ki geldik.
Eğlendiğimde evet. İlk de gelesimiz yoktu normalde de.
Dün de aynen, dün çünkü gelmiştik, konsere falan geldik. Dün böyle bir kahve falan içtik. Şimdi böyle gündüz daha eğlenceliymiş bence. Şimdi konser alanına doğru gidiyoruz. Orada ses olur büyük ihtimal ama orada bir kahve içeceğiz. Orayı da size çekerim. Öyle. Şimdi ses olur. O yüzden burayı kapatıyorum. Gördüm. Olur böyle her kablo, her basamak gördüğünde beni uyarıyor. Dikkat et.
<laughs> Evet, biraz sakarlık var.
Dikkat et. Çünkü biliyor düşeceğimi, o yüzden. <laughs> Biraz mı? Minicik, çok az gördüm.
Şimdi eller nerede geride? Topuklar tam değecek şekilde. Başla. Çek. Devam. Bravo. Çek. Bravo. Sıkı.
İhtiyacım olan.
Uzak. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Beş tekrar sonra sabit kalacağım. Bravo. Üç. Çek. Zıpla. Beş. Bravo hocam. Dört. Üç. İki. Bir.
Teşekkürler.
Biraz soluklan.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İçeriye de girelim. Ne var bilmiyorum. Bir bakalım. Bir şeyler var gibi duruyor. Tabii içerisi. Aha, Bono buradaymış aşkım. <laughs>
Hangi temizsiniz?
Aynen. Şuralara bakalım bir. Ama bak. Sabahları ihtiyacım olan şey. Yine güneş geldi. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir de yukarıdan bakalım nasıl görünüyor. Her yerden kahve, tatlı kokusu geliyor. Böyle hani kahveye o kadar doydum ki canım hiç tatlı istemiyor ama deli gibi bir tatlı kokusu var.
Aynen.
Yeni pişmiş bir koku.
Evet.
Farkında mısın?
Burada biz akşama kadar
Sınırsız kahve içtim. Çok sınırsız değildi aslında. Birkaç tane içtim ama gene de böyle çok şey yaptı. Süt falan şişirdi.
akşama kadar kalsak iki kilo alırız.
Evet, iki tane tatlı yedim.
Yani hatta üç girişte de yemiştim. Ama çok güzel, bence mutlaka gelmelisiniz. Yani artık yarın son büyük ihtimal ben videoyu yayınladığımda da falan hani izlemiş olursunuz. Eğer beğenirseniz seneye mutlaka gelin ama çok güzel.
Seneye aynen iki bin yirmi üç.
Yani çok güzel, güzel bir deneyim oluyor. Güzel bir anı oluyor. Öyle. Çıkıyoruz. Yorulduk birazcık. Biraz dinlenelim. Belki akşam yine geleceğiz. Yani bu biletler gün boyu kullanabiliyorsunuz bu biletleri. Biz dün farklı almıştık.
on ikiye kadar serbest.
Aynen, biz dün farklı almıştık. Bugün dün dünkü beyazdı. Bu böyle lilalı. Gösteririm size eğer evde duruyorsa hala. Şimdi gidelim birazcık dinlenelim. Ben yoruldum. Bir de daha rahat bir şeyler giyeyim aşkım. Yani böyle daha akşamlık. Dün gece gibi giyeyim. Biraz rahat olayım.
Olur olur. Aynen.
Çimlere falan otururuz. Böyle olunca oturamıyorum. Bir de çok üşüdü bacaklarım falan da üşüdü. Esiyor.
Tabii ki de akşam soğuk oluyor.
Evet, Onur da bir kursa gidip gelecek zaten. Öyle.
Benim biraz
Eve geldim. O kadar yorulmuşum ki gezerken hiç fark etmiyorum. Gerçekten böyle eve geldiğim zaman fark ediyorum ama şu an hadi tekrar çıkalım deseler direkt hazırlanırım ve çıkarım. Ama şöyle bir şey yapacağız. Akşam gideriz diye düşündük. Orada da öyle konuşmuştuk zaten Onur'la. Hani dedik hani gideriz, tekrar konsere geliriz. Sonra birden hava çok soğudu. Bir de böyle birazcık uzanmak, dinlenmek istedim. Direkt zaten gelir gelmez bayılmışım. Yani biraz uzandım. Bir şeyler falan izledim. Sonra hiç kalkasım gelmedi. O yüzden akşam gitmeyeceğiz. Güzel bir festivaldi bu arada. Gerçekten kahve festivallerinde zaten kesinlikle olmam gerekiyordu diye düşünüyorum. Ve iyi ki gitmişim. Ee, çok keyifliydi. Çok eğlendim. Ee, mutlaka seneye de gideceğim. Zaten eğer siz de böyle gitmek gibi bir planlarınız falan varsa bence hiç düşünmeyin ve gidin. Güzel bir deneyim oluyor. Genel olarak kahveyle alakalı bütün her şey vardı. Hatta bitki çayları, tatlılar falan bu tarz şeylere değer vermişlerdi. Bence çok güzeldi. Girişler bu arada ücretliydi. Belli bir ücretleri var. İşte bir günlük, iki günlük, üç günlük olacak şekilde satışları var ve içerideki her şey de ücretli. Kahveler, tatlılar, bütün her şey ücretliydi zaten. Ee, yine de güzel. Bütün hepsinin bir arada olması güzeldi. Böyle bir şeyleri denemek istiyorsanız ikramları falan bazı standlarda ücretsiz ama genel olarak her şeyi ücretli servis ediyorlar. Böyle gece rutinimi falan yapacağım. Tekrar telefonda halletmem gereken işler var. Onları halledeceğim. Ve bir şeyler falan izleyip uyurum diye düşünüyorum. Çünkü dinlenmem gerekiyor. Şöyle saçımı arkadan topluyorum. Direkt takılarımı falan da çıkartmadım bu arada. Böyle direkt uyuklamışım. Allah'tan üstümü çıkarttım. Pantolü kullanıyorum ve bitmek üzere. Çok severek kullanıyorum. Yüzümü güzelce temizledim ve peçeteyle iyice kuruladım. Şimdi e, tonik uygulayacağım. O yüzden bir pamuk alayım. Bu The Purse markasının toniğini uyguluyorum. Bunu da o kadar çok sevdim ki yani neredeyse zaten yarısına geldim. Gözeneklerimin gerçekten sıkılaştığını hissediyorum ve cildimi inanılmaz temizliyor. Yani ne kadar temizlersem temizleyeyim, hatta duştan çıktığım zaman bile O kadar iyi temizliyor ki şaşırıyorum yani. Çevreme, yüzüme serum uygulayacağım. Bu Lancome'un serumunu uyguluyorum. Bu o kadar güzel bir serum ki şöyle göz çevresine değdirdiğiniz zaman böyle buzlu buzlu çok güzel bir etkisi oluyor. Ben genelde şöyle birazcık sürüyorum ve kendi elimle yediriyorum. Parmaklarımla yediriyorum daha doğrusu. Şimdi parmaklarımla yedireceğim. Şöyle iyice göz çevreme emilmesini sağlıyorum. Bundan da çok memnunum. Ama fiyatı bir tık pahalı bir ürün. Serumunu uygulayacağım. Niasinamid serumunu. Bu serumu gerçekten çok seviyorum ve cildime inanılmaz etkisi var. Bu serumun cilt bariyerini güçlendirmek gibi ve büyümüş gözenekleri küçültmek gibi bir etkisi var. Bence kesinlikle doğru. Cildimde çok güzel etkileri var. Cildimi çok canlı gösteriyor ve eşitsizlikleri gideriyor. Dişlerimi fırçaladım. Şimdi güzelce bir nemlendirelim. Yves Rocher'in hyaluronik asitli nemlendiricisini uyguluyorum cildime. Bu nemlendirici de su bazlı olduğu için yüzümü yağlandırmıyor. Bunu da çok seviyorum. Genelde böyle su bazlı nemlendiricileri seviyorum. Evet, bakımımızı yaptık. Resmen ferahladım. Yani böyle makyajımı temizleyip bu şekilde böyle gece rutinimi gerçekleştirdiğimde gerçekten çok rahatlıyorum. Rahat rahat uyuyabilirim, rahat rahat dinlenebilirim. Şu anda kapatıyorum.